Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Bu oyunumuzda e, şehir yapacağız. Şehirde bazı şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben az önce bir şeyler yapmıştım. Meğersem kayıt çekmiş. Bir yerden sonra kayıt bitmiş. Niye böyle bu zamanlar çok olmaya başladı? Benim suçum yok valla. Ben dokunmuyorum. Yani F on iki olmayacaktı o tuş. F on iki olmayacaktı. O yüzden hep karışıyor. Kemal bir tane oyuna girmişti. Ona girmeye çalışmıştı. O, onun girdi, onu çok kasıyordu. Burada bir yerde kaldım. Yani böyle. Ee, şehirde bayağı şey yaptım o sıralar. Mesela bakın buraya hat çektim. Bir, şuraları falan doldurdum arkadaşlar bakın. Şuraları falan bayağı doldurdum. Binalarla. Sev-, şehrin sevinci çok düştü. Ben buna çok üzüldüm. Çünkü çalışacak yer yok. Biraz çalışma binası koymamız lazım. Asıl sıkıntımız o. Şuraya bir tane iş yeri, ofis binası daha küçük. Buraya bir tane, bu da var. Böyle ofis binası sığıyor mu? Yok, sığmıyor. Böyle büyük bir alana. Şu daha yıkalım arkadaşlar. Bu da buraya çok büyük geliyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Bu video biraz kısa olacak çünkü bayağı zaman kaybettim onunla beraber. Saat on ikiye gelecek. Ge- akşam on iki değil, gündüz on iki. Ee, gökyüzü kazıcı var. Bunu koyalım. Gökyüzü kazıcı. Sonra şuradan tekrardan bir yol. Tek şeritli yol. Hop şöyle. Sonra şuraya bir tane de böyle gökyüzü kazıcı. Yüksek. İlk koyduğum binayı silmiştik yani. Önceden bir şehir yapmıştım. Ee, şehirde her şey vardı fakat yok şu an. Şu an maalesef yok ve ben buna çok üzüldüm. Üzüldüm çünkü o şehri ben gösteremeden gitti. Gerçekten ben üzüldüm. Gökyüzü kazıcı var. Böyle.
Gökyüzü kazıcı bir tane daha. Sonra burada yüksek inşaat binalarımız var. Gördüğünüz gibi. Sonra gökyüzü kazıcı bir tane daha. Şurada. Bu binaları bir tak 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 tak. Bu kadar. Şimdi oyunumuz artacak ve şehirde daha çok nüfus olacak. sekiz kişi katıldı mesela şehre. Şey, şehrin nüfusu inanılmaz hızlı artıyor. Tabii az nüfus olabiliriz. Ama hızlı. Ben şehre başlarken buradan başladım. Tam bu yolun üstünden. İlk koyduğum bina e, yüksek olarak iş binası burada var da, yani yüksek olarak şuydu. Ondan sonra şunu yaptım. Bu. İlk yaptığım gökdelen buydu yani. O zamanlar bayağı eski, böyle birkaç ay önce. Bayağı zamandır oynamadım. Şimdi oynuyorum daha. Şuraya tek şeritli şöyle bir yol. Gökyüzü kazıcı. Bunları da yapalım. Şimdi arkadaşlar nüf-, şehrin nüfusunu ö-, çok iyi arttırmanız lazım bu oyunda. Bakın inşaat böyle iş yerleri koydum. Nüfus çok hızlı artmaya başladı, gördünüz mü? İnşaat böyle, böyle iş yerleriyle nüfus kazanırsınız.
Onayımız birazdan artar arkadaşlar. Merak etmeyin. bin dokuz yüz doksan dokuza gireceğiz. Ağustos depremini yaşadıktan sonra iki bin ikiye girmişiz. Benim en sevdiğim yıllardan bir tanesi. Neden olduğunu söylemeyeceğim. Şimdi tek şeritli yolları şu teker teker koyuyorum ki şehrimiz daha güzel olsun. Buraya parklar kuracağım. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir inşaat var. Bu inşaatlar bitsin. Burayı doldurayım. Videoyu bitirin. Öyle bir karar. Şimdi ee, gökyüzü kazıcılar. Buraya gökyüzü kazıcı. Sonra buraya. Sonra buraya. Sonra tekrardan aynısı yanına. Arkaya en yüksek binalardan şu öne. Sonra gökyüzü kazıcıları. Burası gökdelenlerle dolu. Şurayı şöyle tamamen bitireceğim. Hop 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 hop. Hızlı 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 hızlı. Binaları bitirdik. Burası bayağı yüksek binalarla doldu. Bakın nüfus ne kadar hızlı artıyor. Bekleyelim. on üç vatandaş. on üç. Çok hızlı artıyor nüfus. İşçiler çok fazla. Biraz da nüfus koyalım. Eşitlememiz lazım bunları. Sonra şuraya. Başka bir stilde. Bu binalar şu anda şehrin nüfusunu çok fazla arttıracak.
Üf üf üf. Müthiş bir nüfus patlaması. on iki vatandaş. Çok iyi. Müthiş. Şuraya araya bir tane küçük iş yeri. üç yüz ellilik en pahalı. Şuraya koydum. Şuraya da dolduracağım. Videonun kaydı şeyi süresi biterse mahvolduk. Her an bitebilir. Çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum tüm işleri. Birazdan videoyu bitiriyoruz. Şu inşaatları yapalım. Ve bitti. Tak. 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 Ve tak. Oldu. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.